Ha, eyvallah. İhtiyacı karşılıyor. Burada mı gidiyorsun yoksa başka bir okul mu var?
Rabbim kolaylık versin.
Başkanıma Allah razı olsun.
Tayyip Erdoğan'a şaşmaz. Dört tane de oyun var.
Allah işini rast getirsin. Rabbim sizleri var etsin.
Pazartesi, şey salı. Çok şükür.
Bin kere şükür.
Allah.
Şu olduğunda yani şey yapın veyahut da bize.
Yerleştiniz.
Yerleştik çok şükür.
İyi, çok şükür.
Tayyip Erdoğan göndermiş, demiş ki benim
Bizi gönderdi.
Bana, ben de onun gözlerinden öpmüşüm.
selamımı söyle. He, he, he,
Allah senden razı olsun. Biz de ellerinden öpmüşüz. O da senin elinden öpmüş.
Bana, bana, bana biz, biz soyma katar.
he,
Allah
Senin gözlerinden öpmüş.
he, öyle söyleyelim.
Allah senden razı olsun teyzeciğim.
He.
Ben ona söylerim onu.
Söyle, söyle ha.
O da senin o da senin ellerinden öper. Ben de senin ellerinden öperim.
Tamam kurban olayım söyle.
İyisin değil mi inşallah?
İyi, çok iyi.
İyi, hamdolsun. Burada yerleştiniz buraya.
Ha, çok şükür.
İyi.
Battalgazi Belediye Başkanı olarak bugün e, dördüncü sıra AK Parti Milletvekili adayımız Abdurrahman e, Babacan Bey ile e, Tandoğan mahallemizdeki konteyner kenti gezmiş olduk. Burada yüz yirmi tane konteynerimiz var. Vatandaşlarımız yavaş yavaş yerleştiler. Biz vatandaşlarımızla e, bayram sonrasında geleceğimizi kendilerine söylemiştik. Gelip burada ihtiyaçları e, var mı yok mu, e, ne yapabiliriz, kendi konteynerlardaki memnuniyetlerini almak üzere vatandaşlarımızı ziyaret ettik. Ciddi problemlerin olmadığını, tabii e, önceki yaşama göre şu anki konteyner yaşamlarının çok konforlu olduğunu e, ifade ediyorlar. Ve biz de vatandaşlarımıza şunu söylüyoruz: yaparsa AK Parti hükümeti yapar. E, hükümetimiz ve yerel yönetimler depremin ilk anından, ilk dakikalarından itibaren vatandaşlarımızı bu afetin etkisinden kurtarmak için e, sürekli sahadayız, çalışmalarımızı aralıksız bir şekilde devam ediyoruz. Bu, e, bu bölge e, Battalgazi e, ilçemizde yerleştirmiş olduğumuz dördüncü konteynerların olmuş olduğu yer. Bizim bölgede şu ana kadar yaklaşık üç binin üzerinde e, konteyner vatandaşın istifadesine sunulmuş oldu. Diğer bölgelerdeki konteyner çalışmalarımız da aralıksız bir şekilde devam ediyor. İnşallah kısa süre içerisinde o bölgedeki e, konteynerlarımızın altyapısını tamamlayıp vatandaşlarımızı çadırdan kurtarıp amacımız, hedefimiz tüm vatandaşlarımızı bu süreç içerisinde konteynerlara e, taşımak. İnşallah bunu da kısa sürede e, hükümetimizin de desteğiyle başarmış olacağız.
Bugün itibariyle Tandoğan'daki konteynerde da yaklaşık yüzde altmış civarında bir doluluk başlamış ve insanlar, vatandaşımız yavaş yavaş dolduruyorlar, yerleşiyorlar. Birçok vatandaşımızla konuştuğumuzda bir haftadır yerleştiklerini söylediler. Bazıları dün gelmiş, iki gün evvel gelenler var. Tabii ki mevcut koşulların çok daha iyi olduğu konusunda bütün vatandaşlarımız hemfikir. Yani iki aydır, iki buçuk aydır yaklaşık çadır kentler yahut yakınlarının yanı yahut şehir dışına göç etmek durumunda kalmış olan vatandaşlarımız bugün itibariyle güzel koşullara yerleşmişler. Ee, tabii her e, ilk e, taşınmalarda olduğu gibi e, çok küçük, çok ufak tefek e, düzenlemeler gerekiyor. Onu da şimdi zaten hem Sayın Kaymakamımız hem buradaki idare ofisimizin yetkililerine iletiyoruz, direkt iletiyoruz. Bunlar çok e, ufak şeyler, onları hemen giderilir. Bundan sonrasına da artık inşallah hayatın normalleşmesi zamanı diyeceğiz. E, çocuklarımızla sohbet ettik, okullara başlayacaklar. Zaten Yeşilyurt tarafında olanlar başladı. iki Mayıs'ta e, bu, bu Battalgazi bölgesindeki çocuklarımız okula başlayacak. Hem okulla, okul süreciyle birlikte, o okul sürecinin getirdiği psikososyal yeni ortam, yeni destek ortamı, e çocuklarımızın, gençlerimizin burada güzel gördük oyun alanları var, top sahası var. Oralarda doğal bir sosyalleşme yaşayacaklar. E, beraberinde ise artık inşallah hayat yavaş yavaş normalleşecek. Bundan sonra zaten Malatya açısından hem Battalgazi bölgesinin tamamında hem Yeşilyurt bölgesinin tamamında ve diğer il, ilçelerimizde de e, yavaş yavaş konteynerlar inşallah hayatı normalleştirme yolunda bize gerçekten önemli bir zemin açacaklar. Biz bunu bugün e, Tandoğan'daki konteyner kentte görmeye başladık ki e, görüştüğümüz e, bütün neredeyse bütün vatandaşlarımız da gerçekten e, yeni koşullardan dolayı oldukça mutlular, memnunlar. Daha da iyi olacak. E, hep birlikte, e, her zaman söylüyoruz, hep birlikte daha da iyi olacağız. E, biz de üzerimize düşen her şeyi zaten e, yapmaya başladık, yapmaya da devam edeceğiz inşallah.